İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.
Allah'ı gafletle anmayı iyi karşılamazlardı. Allah kendilerinden razı olsun. Onlar bir kimsenin Allah'ı gafletle anmasını iyi karşılamazlar ve o kimseyi ikaz ederlerdi. Kulun huzur-i ilahide olduğu idrakine sahip olarak Allah'ı zikretmesi gerektiği hususunda tenbihte bulunurlardı. Çünkü Allah'ı gafletle anmak, bir annenin çocuğunu uyutmak için zikir okumasına benzer. Allah'ın zikri ise bundan çok yücedir. İyilerden biri bir gün bir hastanın ziyaretine gitmişti. Ona Esma-i Hüsna'dan Ya Latif ismine devam etmesini söylemiş. Halbuki o gaflet içinde bulunuyormuş. Gece rüyasında sen benim ismimi anmayı bir oyun ve eğlence yerine koymuş oldun diye Hakk'ın azarını işitmiş. Ey kardeş! Gözünü aç, gafil olma. Huzur-u ilahide olduğunu duyarak Rabbini an. Hamdolsun alemlerin Rabbi Allah'a.
İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.